Kalbini kırar başkaları, gözlerine masum bakar mı? Vardır kıyak arabası, güzel de bir villası, geçirir senle zamanı. Güneş sarımsı saçları, aydınlatmaz dünyamı, kararttın lan hayatımı. Ben seni Nisan yağmurunda, ben seni Kasım ortasında, yazın en sıcak anında, bahar papatyasında nasıl sevmiştim hatırla. Gelirdim hemen yanıma, bir telefon açınca olan sarılır boynuma. Bir serüven bir